Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu yine bir kutu açılımı. Bugünkü ürünümüz gördüğünüz gibi, resimden de gördüğünüz gibi NAVİİN Smart Box otomobiller için Android uygulamasının olduğu multimedya cihazı. Kutuyu böyle açıyoruz. Kutunun açılımı bu şekil. İçerisinden garanti belgesi çıkıyor. Kutu iki bölmeli. Birinci bölgeyi açtığımızda içerisindeki kutucuktan bu çıkıyor. Sonra içerisinden yine kitapçığı çıkıyor. Kitapçığı Türkçe. Gördüğünüz gibi. Sayfa sayfa göstereyim sizlere. Bu şekil videoyu şu ana kadar YouTube'da bulamadım. Bari yok ben yapayım dedim. Böyle ayrıntı veriyorum arkadaşlar. İnşallah bana abone olursunuz. Abone sayım arttıkça bu şekil videolar gelecektir inşallah. Sizlerin sayesinde kanalım daha da gelişecek. Arkadaşlar, diğer kutuya bakalım. Diğer kutuyu da çıkardım. Ve içerisinde ne var bakalım. Kutu bu şekil. Kutuyu yan tarafa alıyorum.
İçerisinden çıkan kablo malzemeleri bunlar. Arkadaşlar bu. Eğer arabada bu şekil Smart Box uyumlu değilse bu cihazlarla, bu parçalarla uyumlu hale getiriyoruz. Bu birinci parçamız. Bu ikinci parçamız. Arkadaşlar iki tarafı aynı girişten olan Type-C girişli olan USB kablomuz bu şekil. Daha netleştirelim. Ve diğer, eğer diyelim ki aracımız Android programına uygun, CarPlay uygulamasına uygun bir aracımız varsa sadece bu kabloyu kullanıyoruz. Bunun bir ucu normal USB, bu arabaya, arabanın USB'sine, ekranının yanındaki USB'ye takılıyor. Bu diğeri de diğer USB, Type-C USB de cihazın kendisine takılıyor. Şimdi arkadaşlar cihazımızı bakalım. Cihazımız bu. El kadar, avuç içine sığacak kadar bir büyüklükte. Buradan görebiliyor musunuz? Bir netleştireyim. Arkadaşlar burada TRT logosu var. İşte burada kendine ait numaralar var. İşte burada USB girişi ve Type-C giriş. Cihazımız bu şekil.
Kutumuzda başka bir şey de yok. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Şimdilik. Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Aracımıza monte videosu da gelecek. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkür ederim.